Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
9 Ağustos Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Türkiye'den gelenlere en kolay Schengen veren ülkeler belli oldu. İşçi sorunu yaşayan Almanya çırak da bulamıyor ve çırağı da yurt dışından arıyor. Taylor Swift konserine yönelik intihar saldırısı planının ayrıntıları ortaya çıktı. Türkiye ile Almanya arasında döner krizi alevlendi. Başvuru Avrupa Birliği Komisyonu'nun masasında. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Son dönemde Avrupa Birliği ülkelerine iş ya da turistik amaçlarla gitmek için Schengen vizesi almak isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları büyük zorluklarla karşılaşırken dikkat çekici bir derleme yapıldı. Schengen Vize Info sitesi tarafından yapılan araştırma sonucunda Avrupa ülkeleri mercek altına alındı ve en kolay Schengen vizesi veren ülkeler yüzdelik dilimlerle belirlendi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yapılan araştırma sonucunda belirlenen 5 Avrupa ülkesine daha kolay vize alabiliyor. Schengen vizesi onayı veren ülkelerin yüzdelikleri şöyle: Portekiz %93, İtalya %91,08, Slovakya %88,77, Polonya %86,56, İspanya %86,5. Alman şirketleri çırak bulma konusunda yaşadıkları zorluklar nedeniyle yurt dışına yöneliyor. Almanya'nın geleneksel ikili meslek eğitimi sistemi yerel gençlerden yeterli talep görmeyince işletmeler yurt dışından çırak getirme arayışına girdi. Bu sistemde öğrenciler haftanın birkaç günü okulda eğitim alırken geri kalan günlerde şirketlerde çalışarak deneyim kazanıyor. Alman Sanayi ve Ticaret Odası'nın anketine göre 2023'te şirketlerin yarısı çırak pozisyonlarını dolduramadı. Bu durum özellikle sanayi, inşaat ve lojistik gibi sektörlerde ciddi bir kriz yaratıyor. Almanya'da yurt dışından çırak arayan şirketlerin oranı 2019'da %41 iken bu oran geçen yıl %48'e yükseldi. Ancak bu süreçte dil engeli ve bürokratik zorlukları işverenleri zorlamaya devam ediyor. Ankete katılan firmaların %81'i yeterli Almanca bilgisinin en büyük engel olduğunu belirtirken %43'ü vize ve oturum prosedürlerindeki bürokrasinin işlerini zorlaştırdığını dile getiriyor. Almanya, artan nitelikli iş gücü açığını kapatmak için yabancı çıraklara daha fazla kapı aralarken bu alandaki engelleri aşmak için daha fazla adım atılması gerektiği vurgulanıyor.
Viyana'da Taylor Swift konserine intihar saldırısı düzenlemeyi planlayan şüpheli hakkında yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Avusturya Devlet Güvenliği ve İstihbarat Dairesi tarafından yapılan açıklamada 19 yaşındaki bir kişinin saldırı hazırlığında olduğu belirtildi. Şüpheli çarşamba günü evinde tutuklandı ve evde patlayıcılar, bıçaklar ve bomba yapım talimatları bulundu. Temmuz ayında IŞİD'e bağlılık yemini eden şüphelinin bu yemini kayda alarak ölümünden sonra yayımlanmak üzere bir itiraf videosu çektiği ortaya çıktı. Bu video büyük olasılıkla bir ABD istihbarat servisi tarafından fark edildi ve Avusturya güvenlik birimlerine iletildi. İntihar saldırısının Viyana'daki Ernst Happel Stadyumunda gerçekleştirilmesi planlanıyordu. İçişleri Bakanı Karner bir trajedi önlendi diyerek durumu değerlendirdi. Şüphelinin iki suç ortağı olduğu ve bu kişilerin de gözaltına alındığı belirtildi. Avrupa Birliği'nde aylardır süren döner tartışması, Türkiye'nin yaptığı başvurunun nihai karara yaklaşmasıyla yeniden gündeme oturdu. Türkiye, döner kebabın Avrupa Birliği tarafından garantili geleneksel uzmanlık olarak tanınmasını istiyor ve Avrupa Birliği Komisyonu Türkiye'nin 2022'de yaptığı bu başvuruya ilişkin kararını vermek üzere. Eğer bu başvuru kabul edilirse Almanya'da yaygın olarak kullanılan bazı döner malzemeleri yasaklanabilir. Almanya'daki döner üreticileri ve restoranlar bu düzenlemelerin yerel üretim üzerinde ciddi ekonomik etkiler yaratacağından endişe duyuyor. Almanya Tarım Bakanı Cem Özdemir, dönerin Almanya'nın bir parçası olduğunu ve burada nasıl yapılacağına insanların kendilerinin karar vermesi gerektiğini belirterek Türkiye'nin bu hamlesine karşı çıkıyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nun önümüzdeki günlerde kararını açıklaması bekleniyor ve bu durum Avrupa genelinde döner üretimi için yeni kuralların devreye girmesine yol açabilir. Fransa'da 6 vilayette sıcak hava nedeniyle yarından itibaren turuncu alarm verildi. Fransa Meteoroloji İdaresi yarından itibaren ülkenin güneyindeki etkili olması beklenen yüksek sıcaklıklarla ilgili uyarıda bulundu. Yarın ülke genelinde hava sıcaklıklarının 22 ila 38 derece arasında değişmesi bekleniyor. Olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapan başkent Paris'te 10 Ağustos'ta hava sıcaklığının sabah saatlerinde 30 ila 31 derece, akşam saatlerinde ise 25 derece olması öngörülüyor. Sıcak hava koşullarının Paris'te 11 Ağustos'a kadar sürecek olimpiyat oyunlarını nasıl etkileyeceği de tartışılıyor. Yüksek sıcaklıkların sporcular üzerinde olası etkilerinin endişe yarattığı belirtiliyor. Öte yandan ülkenin güneybatısında 11 Ağustos'ta hava sıcaklıklarının 40 dereceye kadar çıkacağı belirtiliyor. Hafta başında bu bölgede havaların serinleyeceği tahmin ediliyor.
Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı 2024 Paris Olimpiyatlarında Brezilya karşısında bronz madalya için parkeye çıkıyor. Yarı finalde İtalya'ya 3-0 mağlup olan Filenin Sultanları Brezilya'yı yenerek olimpiyatları bronz madalyayla tamamlamak istiyor. Milliler Brezilya maçını kazanması durumunda tarihinde ilk kez olimpiyat madalyası elde edecek. Karşılaşma yarın Avrupa saatiyle 17.15'te oynanacak. Evet, bu haberle Avrupa gündeminin sonuna geldik. Hafta sonu da gündemi Yüksel TV'den takip edebilirsiniz. Biz pazartesi günü tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri bitti.